Yepyeni bir oyuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Squid Game oynayacağız. Bugün aslında ikinci sezonu geldi ve yeni yeni oyunlar gelecektir. Çok yakında bu oyunun değişik türleri gelecektir. Şimdi biz Siraç'la ben birinci sezonun oyunlarını oynamaya başlayacağız. İskeletor Siraç bir gelsin. Dur.
Ar Arkadaşlar bir deri bir kemik aldım.
Heh.
Biraz like atın da yemek yiyeyim ya.
Bakamıyorum. Bakamıyorum çocuğuma. Lütfen like'larınızı, eğer bol bol like gelirse Siraç'ı biraz şişman yapabiliriz. İskelet kaldı. Şimdi oyun başlıyormuş. Biz de hemen başlayacağız. Ama siz de böyle oyunlara katılmak istiyorsanız Discord'a gelin veya yorumlarda çabuk gel oğlum, oyuna başlayacak.
Baba bir dakika dur.
Gel gel.
Ama klasik olmasaydı, random olsaydı, random da.
Oğlum ben random dedim zaten. Sen girdin değil mi? Evet başladık. Yeşil. Yeşil yeşil.
Ben de sesi açacağım baba. Açmak zorundayım.
Anam hareket et dedim, çok korkuyorum. Koş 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 koş. Durun lan. Durun lan. Durdum. Manyak, nereye gidiyorsun kızım? Aa, yürüdü, hiçbir şey olmadı.
Baba kırmızılara bir şey olmuyor, siyahlara.
Ha.
Aynen aynen.
Aynen. Aynen. Ondan.
Siyahlılar oyunun başkanı, kırmızılar da guard.
Anam dönüyor. Aa, Siraç yanında. Oğlum bizim içimizden geçti. Kurşunlar yanlışlıkla bize vurmaz değil mi? Anam.
Allah.
Çok yakınız. Koş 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 koş. Geç. Geç. Ya itiyor beni, bak beni itiyor. Oh geçtim arkadaşlar, vallahi seçtim. İkinci bölüm bekliyoruz. İkinci bölüm neydi?
Bu ne la?
Aa.
Baba birisi ebe oluyor, ondan kaçmaya çalışıyorsun.
Etme lan.
Evet, ben en üste çıkacağım.
Hani hangisi kime olduğunu nasıl bileceğiz?
Vallahi üstünden parlıyor.
Parlıyor mu?
Evet.
Ben değilim değil mi?
Üstünden parçacıklar parlıyor. Mopa bir, iki, üç. üç, iki.
Aa, ay yeşil kafasında yeşil. Ha, tamam aşağıda gördüm. Gördüm, hızlı yürüyor. Gelme. Gelme. Gelme aslanım buraya. Aferin. Tamam aşağı.
Aa üstünde ok alanlar ebe.
E, e, bir te...
Üstünde ok alanlar ebe.
Anam anam. Anam buraya geliyor sanki. Başka.
Ya garibim ya. Oyunu bilmiyor. Kendisi ebe ya. Ben kıyamam bu çocuğa.
Oğlum tamam boş ver çocuğu, ne yapacaksın? Ebe daha iyi ya, bilmediği iyi. Gelme buraya, ben Allah'tan yüksekteyim. Hiç kimse gelmiyor buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh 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 aşağıda dur, aşağıda. Bir tane ebemiz var. Hiç kimseyi de öldüremedi herhalde.
Geliyor mu? Gelme oğlum gelme.
Üstünde.
Aa, başkasına ebe verdi. Ebeliği başkasına verdi.
Baba üstünde ok olanlar ebe.
Tam bir tane var.
Tamam, o da zaten oyunu bilmiyor.
O mal gibi bekliyor. Affedersiniz ama mal gibi bekliyor. Aferin oğlum, gelme gelme. Biz çok iyi yerde gözükmüşüm Sıraç, ben efsane iyi yerdeyim hiç. Buraya çıkması...
<gasps> Allah rahmet eylesin abi. Guard ebe, guard ebe. Kaçmam lazım benim.
Ha ben...
İnşallah ben ebe olurum.
Oğlum sen manyak mısın? Bir de ebeliği veremezsen ondan sonra daha zor. O sonra biter oyunun.
Ebeliği verebiliyor muyuz?
Oğlum bilmiyorum ki.
Harbi mi? Verebiliyorsak çok iyi.
Hayır hayır hayır. O, o öyle bekliyor bekliyor. on saniye kaldı. Tamam, bunu da geçtik arkadaşlar. Herhalde bir Süpermen falan olmazsa bizim buraya çıkmaz ve bir şey yapamaz. Sıraç illa canına öleceksin yani. İlla... Ha, tamam oğlum birkaç kişi öldü ha. Tamam, bu bölümü de geçtik.
Hazırlanamadım.
Şimdi ne? Bu nedir?
Baba şey, hani var ya böyle bir şeyi kazma.
E, şeker mi?
Evet.
İnşallah bana şey gelmez, şemsiye gel.
Şemsiye.
Bana şemsiye.
İnşallah bana şemsiye gelmez.
Bana yuvarlak gelsin, üçgen gelsin. Yıldız bile istemiyorum.
Ben yıldız isterim.
Aa, bana şey geldi Sıraç.
Daha yıldız geldi.
Tamam, bana bana yuvarlak geldi. Ben yavaşça yapayım da kırmayayım, yoksa beni kırarlar. Aha.
Ben bitirdim.
Nasıl bitirdin lan?
Bitti.
Ciddi mi lan?
Baba sürükleyince direkt oluyor ki zaten.
Allah Allah, ben aha.
Tıklayınca o.
Ha ben
Tıklayınca da oluyor da sürükleyince de oluyor.
Tamam, ben yırttım değil mi? Aha. Ölen öl.
Baba ben aslında kırdım.
Ah be.
Baba benim aslında diğerlere gitti de olmadı.
Ne?
Ben kaydıraktan kayacağım. Vuhi, çok eğlenceli.
Oğlum kaymıyorsun, yürüyorsun. Bir kişi ölmüş daha Sıraç.
<laughs> Erken.
üç saniye kaldı. Hop, bu bölümü de geçtik. Kolaydı.
Oyunun başkanı var ya, oyundan çıkmış.
Aha işte sıkıntılı bölüm burası.
Haydi. Birisi kendini feda etmeli.
Oğlum hayır, biz değil, biz değil, biz değil, biz değil. Sıraç biz değil. Bir dakika var ama nasıl ee, bu oyunda buraya kadar. Aslında ben bu oyunun farklısını oynamıştım. Onda sürekli doğduğumuz için sıkıntı olmuyordu.
Aa, adam doğru yaptı.
Aferin.
Ağırlıktan çökmesin bura.
Olabilir ha. Altta da kurt gibi bekliyorlar. Ha gitti. Ey, Sıraç sakın atlama oğlum.
Aga be. Gelin. Baba gel.
Aa! Sıraç! Düştüm ben.
Baba kaç, vurulmaz. Aga be.
Bari Sıraç seni izleyeyim. Seni izleyeyim bari.
Ya kendinizi feda etsene. De beyinsiz misiniz?
Heh. Ama zamanınız da bitiyor. E yirmi altı saniye kaldı. Gitme Sıraç. Gittiği yere kadar beklesin. Tamam. Aa, iki tane sağdan git Sıraç, Sıraç, Sıraç. iki tane sağdan git. Sıraç sağdan git iki tane. Tamam, soldan. Atla sola. Aferin. Aa, düz gideceksin. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, kaç.
Baba acaba nasıl?
Düz git, düz git Sıraç, düz git. Düz git. Sıraç düz git. Sağa git. Git lan git sonra, Allah be. Yürüyordun lan. Kimse kazanamadı arkadaşlar. Herkes öldü. Büyük para ödülünü göremedik yani. En son oyunu göremedik. Buraya kadar geldik. Şanssızlık aslında, fazla kişi olsa belki geçebilirdik. Herkes de korkak olunca biz gibi geçemedik. O olsun. Biz sadece amacımız oyunu denemekti. Güzelmiş, beğendik. Eğer siz de bizle oynamak isterseniz bekleriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, iyi ya da kötü yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.